bir milyar dört yüz milyon avroluk maddi hasar oluştuğu açıklandı. Kazakistan'da da şiddetli fırtına çatıları uçurdu.
İspanya'nın orta kesimlerinde termometreler sıfırın altında yirmi beş dereceyi gösterdi. En düşük sıcaklıklar Molina de Aragon ve Teruel'de kaydedildi. Kar fırtınasının vurduğu ülkede ikisi evsiz olmak üzere yedi kişi hayatını kaybetti. Son on bir yılın en yoğun kar yağışının yaşandığı başkent Madrid'de hasar tespit çalışmaları sürüyor. Kentte bir milyar dört yüz milyon avro zarar oluştuğu açıklandı. Kanada'yı etkisi altına alan Alberta Clipper fırtınası ise hava ve kara ulaşımını olumsuz etkiledi. Çok sayıda kaza rapor edildi. Rüzgarın hızı saatte yüz kilometrenin üzerine çıktı.
Город Кустанай. Штормовое предупреждение.
Kazakistan'ın Atırau eyaleti de şiddetli fırtınaya teslim oldu. Fırtına çok sayıda binanın çatısını uçurdu.